Evet, karlı bir kış günü. Ayşe Hanım yoldan çıktık. Bu dersler hep böyle güzel gitmiyor arkadaşlar. Yoldan çıktık. Harika. Hala yoldan çıkmış bulunmaktayız Ayşe Hanım. Evet. Ayşe Hanım yoldan çıkıyoruz. Ayşe Hanım yine yoldan çıkıyoruz. Şeridimizde kalalım. Ayşe Hanım yine yoldan çıktık. Şeridimizde kalalım. Önümüze bakalım. Aynalara bakalım. Ayşe Hanım bu sefer çok yavaşladık. Birazcık gaz verelim. Evet, bugün günlerden karlı ve imtihanlı bir gün. Evet, çok güzel. Ayşe Hanım yine yoldan çıkıyoruz. Evet. Ayşe Hanım bu sefer de sol tarafa çıktık. Direksiyonla sert hareketler değil, minik küçük hareketler. Bu sefer sağ taraftan yoldan çıktık Ayşe Hanım. Devam.